Herkese merhabalar. Bir de Buradan Bak programımızın bu haftaki konuğu Erbakır Fen Lisesi Psikolojik Danışmanı Mustafa Pazarcı. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Malum merkezi sınavlar yaklaştı. Sınavlara kalan sürede gençler ne yapmalı?
Öncelikle sakin olmalı, dinlenmeli ve olumlu düşünmeli. Olumlu düşünme bu süreçte bu süreci en iyi şekilde değerlendirmenin en önemli unsurlarından bir tanesi. Benim önemsediğim başka bir unsur günlük rutinlerine devam etmeleri. Hele hele sınava az bir süre kalmışken günlük rutinlerinde değişiklik yapmamaları, işte uyku saatlerinde, ne bileyim yeme içmede çok farklılıklara gitmemeleri önemli bir unsur. Yine bir başka önemli unsur bu süreçte yapabilecekleri, kendilerine katma değer olarak yapabilecekleri unsurlardan bir tanesi deneme çözmeleri. Deneme sonuçlarına uygun tekrarlar, konu tekrarları yapmaları onları rahatlatacaktır diye düşünüyorum. Bu süreçte duygu yönetimini de yapabilmek için nefes ve gevşeme egzersizleriyle kendilerini desteklemeleri önemli diye düşünüyorum. Bu sınav heyecanını daha kolay yönetebilmek için her gün yarım saat yürüyüş, açık hava yürüyüşü öneriyorum. Bence çok etkili ve önemli olduğunu düşünüyorum. Belki de en önemli unsurlardan bir tanesi bu süreçte sizi iyi hissettiren insanlarla görüşmenizi öneriyorum.
Peki bir de tersinden yaklaşacak olursak, bu son süreçte gençler ne yapmamalılar hocam?
Bir kere henüz sınava girmeden sınavın sonucuna odaklanmamak önemli. Odak noktası sınavın sonucu değil, sınavın kendisi olmalı. Kendilerini buna göre programlamaları gerekiyor. Bir önemli farklı unsur olumsuz düşünme. Olumsuz düşünme beynin ters çalışma kuralına bağlı olarak siz olumsuz düşündükçe sonucun olumsuz olmasına sebep olabilir. Şu anda düşünülmeyecek şeylerden bir tanesi tercihler. Sınav sonucu gelmeden tercih yapmıyoruz. Sınav sonuçlarımızı görelim, tercihleri o zaman düşünelim. Sıralama hesabı yapmayalım. Bu çok önemli. Bunu yine Sınavdan sonra düşüneceğimiz ve hesaplayacağımız bir konu olarak düşünüyorum. Çok yapılıyor, sosyal medyada da çok yapılıyor ama ben doğru bulmuyorum. Geri sayım yapmayın. Gün, saat, saniye, dakika geri sayımı yapmayın. Bu sizin motivasyonunu bozucu olabilir. Ve bence çok önemli, en önemli unsurlardan bir tanesi mezuna kalma hesabı yapmayın. Sınav sonucu gelmeden mezuna kalayım, ben seneye düşüneyim gibi sizi yine olumsuz sınava hazırlık sürecinde geriye bırakacak bu durumdan kendinizi sıyırmanızı öneririm. Son olarak dış seslere kulaklarınızı kapatmanızı öneriyorum. Sınavlarınızda başarılar diliyorum.
Bilgilendirmeleriniz için çok teşekkür ediyorum. Sınavlara girecek tüm arkadaşlarımıza başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Başarılar.